Çabuk çabuk çabuk. Koşuyoruz. Kardeşim çok yavaş yürüyor.
İşte buradan bütün Hyderabad şehir gözükür. Kardeşimi koşturuyorum. <laughs>
Bakın bu cami. Sanırım burada artık namaz kılınmıyor. Selam dostlar, nasılsınız? Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün biz Golconda denen kaleye geldik. Tarihi bir yer. Hyderabad şehirde yer alan Golconda bölgesindeyiz.
Kalenin dışında da böyle satıcılar var. Şapka, gözlük falan satıyorlar turistlere. Biz almayacağız çünkü çok fazla pahalı satıyorlar bunlar. Şimdi bilmiyorum hangi kapıdan gireceğiz. Bir bakalım. Burada bir adam gözüküyor. Bakalım. Ha, ठीक.
Buradanmış giriş. Oradan da değil. Buradan. Görüyor musun? Nasıl muhteşem bir kale. Burada bilet satılıyor. Güvenlik. İşte az sonra bu kalesinin tarihten bahsedeceğim. Bugün cumartesi günü olduğu için insanlar fazlasıyla gelmişler. Burada da tartıyorsun ve para ödüyorsun. Scan and pay.
Biraz sabırlı olmanız gerekecek çünkü keşfedeceğiz bütün kaleyi.
İşte oradan kaleye giriş var. Burada bir bileti alalım.
Burada Amerikanlar var. Yabancılar için 300 rupi. Gördüğünüz gibi. Hintliler için 25 rupi.
Bir tane kardeşim için, bir tane de benim için aldım. 100 rupi verdim, 50 rupi bana geri verdi. Yani bir kişi için 25 rupi. Hintli için, ama yabancı için 300 rupi.
İşte oradan geliyoruz. O girişi. Bu ikinci giriş. Buradan biletler kontrol ediliyor.
İşte oradan giriş yaptık. İkinci giriş bu. Herhangi bir yere gitmeden önce şöyle bir yukarı geçelim. Yukarıdan bütün manzarası görebiliyoruz. Sonra da bu kapıya geçeceğiz.
Evet, şimdi biz biraz daha yukarıya geldik. Buradan daha da iyi gözüküyor. Bu kalesi 12. yüzyılda Kakatiya Hanedanı tarafından savunma amaçlı küçük bir tepe kalesi olarak kuruldu. Ve bu kalesi Golconda, tarih boyunca dünyanın en ünlü elmas ticaret merkezlerinden biri oldu. Kohinoor biliyor musunuz? Elmas yani. Hope Diamond gibi taşlar burada bulundu. Ta ortasından size göstereyim nasıl gözüktüğü. Bakın böyle. Ve daha da var. Yukarıda öyle. Gideceğimiz çok uzun bir yolumuz var. Şimdi biz aşağıya doğru geldik. Oradan yukarıdan aşağı geldik. Şimdi bu kapıya girmeden önce buraya gideceğiz. O ana girişi. Burada haritası var kalesinin. Hadi şimdi giriyoruz. Şimdi umarım biri bize durduramaz video çekmeyin diye.
Vay vay vay. Arkadaşlar bu böyle Selçuklu Saltanatı'na benziyormuş gibi geliyor bana. Sizce Türk mimarisiyle benziyor mu bu? Bu binası da nedir? Bunlar da tahmin ettiğim kadarıyla hamam gibi gözüküyor. Ya da tüneller olabilir. Sizce hangisi? Ne olabilir? Yorumlarda yazabilirsiniz. Şimdi buradan bütün kale gözüküyor. İlerleyelim. İnsanlar zaten keşfedip çıkıyorlar. Şimdi sıra bizde.
Oradan geldik. Buradan devam ediyoruz. Orada insanlar gözüküyorlar mı? Ne kadar küçük. Şimdi bu kalesi 1687'de Babur, Mughal İmparatoru Aurangzeb tarafından ele geçirildi. Kuşatmadan sonra. Fethin ardından Golconda'nın siyasi önemi azaldı. Ancak bugün Telangana'nın yani benim oturduğum eyaletinin en önemli tarihi miraslarından biridir.
Şimdi Golconda diyorum ya, neden Golconda ismi? Şimdi buradaki yerel dili Telugu. Telugu dilindeki Gollakonda yani Golla halkı yani Golla halkının tepesi ifadesinden geliyor. Golla yani çoban, yerel topluluk. Konda da Konda tepe demek. Golla Konda. Öyle. Golconda. Hello. Sen artık ünlü olmuşsun. Hey Sincap. O ne yiyor biliyor musun? <laughs> Dondurmadan kalan odun. Bu ikinci giriş. Oradan geliyoruz. Haydi bizim telefonumuz sıcak olup kapanıyor. İşte oraya gitmeden önce kalesi sağ tarafından keşfedelim öncelikle. Ne var? Tüneller, savunma. Hani o kadar büyük ki sanırım bir gün içerisinde keşfedilmez. Haydi koşalım. Bakın oradan geldik. Bugün bütünü keşfedemeyiz. İşte bakın. Oradan gelip biz böyle buraya girdik. Yukarıda. Hadi çabuk çabuk çabuk. Koşuyoruz. Daha yolumuz var.
İşte buradan uzun binalar bile küçük gözüküyor. Kardeşim nerede kaybolmuş? Orada havuz gibi bir şey gözüküyor. Havuz.
Şimdi merdivenlerden buraya geldik. İçeriye doğru gideceğiz. Kardeşim çok yavaş yürüyor. <laughs>
Evet, şimdi biz buraya geldik. Daha oraya gideceğiz. Oraya da. Şimdi buradaki binaları göstereyim size. Biraz uzaklıkta 7 kübe, 7 türbe var arkadaşlar. Yani Kutup Şahi Hanedanlığı'nın krallarının mezarları. Her bir türbe farklı bir hükümdara ait. O yüzden buraya Seven Tombs yani 7 türbe deniyor. Orası da ben video yapacağım sonrasında. Şimdi bu krallar 1500'lü yıllarda Hyderabad'ı yöneten, benim götürdüğüm şehri, güçlü bir hanedandı. Şimdi bu Golconda Kalesi'nin birbirine çok yakın ama tamamen farklı iki yer. Kardeşimi koşturuyorum. <laughs>
Arkadaşlar, hazır mısınız? <laughs> Yukarıya doğru ilerledikçe daha da geniş gözüküyor manzarası.
Hadi bugün çok koşacağız. <laughs> Koş koş koş. Koş koş. Çok güzel bir rüzgar geliyor arkadaşlar. Çok iyi hissettiriyor burada.
Kardeşim nerede kaldı? Sefa. <laughs> Haydi. Burada şey yazıyor. İçecek suyu var diye. Bakın. Bu Telugu dili. Benim şehrimde iki dil ya da üç dil, yani bir sürü dillerde konuşuluyor benim şehrimde ama bu Telugu dili, Telugu yerel dili şehrimdeki, benim şehrimdeki. Sonra da bu Hindi, Hintçe. Bu Telugu, bu Hintçe yazılışı. Bu da İngilizce biliyorsunuz. Drinking water.
Ya <laughs> daha da yukarıda var. <laughs> Ama sanırım kapanmış. Oo, gizli yerler. Bakın bu cami. Sanırım burada artık namaz kılınmıyor. Maalesef.
Şimdi ilerliyoruz. Biraz ileride ne var biliyor musun? Hinduların tapınağı. Golconda Kalesi'ndeki eski dönemlerden kalma bir Hindu tapınağı var. Çünkü kale ilk olarak Hindu krallığı Kakatiyalar tarafından yapılmıştı. Daha sonra Müslüman sultanlar kaleyi büyüttü. Ama tapınak hala içeride duruyor. Yani bunlar için, Hindular için çok kutsal bir yer bu. Çok fazla miktarla geliyorlar buraya. Ziyaret ediyorlar bu tapınağı. Yani
İşte oradan geldik. Buraya gideceğiz. O son. Ben size söz veriyorum. O son. <laughs> Daha yukarıda değil. Şimdi bunlar neden alkış yapıyorlar? Çünkü burada bir zamanlarda düşman gelince böyle işaretlendiriyordu. Aa, nereye gideceğim? Kaybolmuşum. Safa. Al.
<laughs> Şimdi daha yukarıya değil arkadaşlar. Bu son. Buradan daha yukarıda gökyüzü gelecek. Öyle büyük olan gölleri bile buradan küçük gözüküyor. Ve çok fazla rüzgar geliyor. Umarım sesim geliyordur. Bundan daha mükemmel olmaz. Ne kadar güzel. Yeşilliğe bakıyor musunuz? İşte kral gibi hissediyorum. <laughs> Bütün şehrin. Ve burada internet çekmiyor arkadaşlar.
Gözlerimi açamıyorum. Güneşli ve rüzgarlı.
Bakın nasıl gözüküyor manzarası.
Hani siz bana diyorsunuz ya yorumlarda daha çok zenginlerin yaşadığı yerlerini çekebilir misin diye. İşte buradan uzun binalar gözüküyor. Kamerada umarım gözüküyor. O alanları pahalı yerleri yani. Orada zenginler yaşıyor daha çok. Buradan gözükebiliyor. Ve aynı zamanda böyle büyük şirketleri. Şimdi buradan benim şehrim Hyderabad'ın bütün nüfusu 11,5 milyon tahmin edilmektedir ama öyle söyleyeyim. Gözüküyordur buradan. Evet, gördüğünüz gibi kaleyi bütünü keşfettik. Bütünü değil, bazı yerleri mesela şunu keşfedemedik. O yeri görüyor musunuz? Onu keşfedemedik. Ama olsun. Aslında bugün izin günüm yoktur. Bugün işe gideceğim. 5 saat var işe gitmem için. O yüzden böyle hızlı hızlı yapmak zorunda kaldım videoyu.
Gerçekten buradan gitmek istemiyorum. Burada oturmak istiyorum. Hava çok güzel, güneşli, rüzgarlı. Arkadaşlar gerçekten sevindim. Yani sonuçta video çekebildim. Her nereye gitsem tarihi bir yere video çekemezsin diyorlar maalesef ama çok şükür buraya çekebildim. Yani bir manzarasına bakın. Ben doyamıyorum. Gerçekten susadım. Kardeşim de susadı. Şimdi bir tane çeşme var. Oradan su içeceğiz. Sizinle beraber bir gün burada gezelim diyorum. Dikkat etmemiz lazım inerken. <laughs> Yukarıya doğru koştuğumuz gibi koşamayız inerken, düşebiliriz.
Umarım beğendiniz benim kadar bu yeri. Şimdi çıkalım.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Videoyu eğer beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Abone olun, paylaşın ve yorumlarda yazabilirsiniz bu video hakkında ne düşündüğünüzü. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Haydi.